gençliğimizde, mahallemizde bir delikanlı vardı. O zamanlarda sabah akşam elinde gitarla geçtiğini görünce, ne yalan söyleyeyim biraz da yadırgardık. Çünkü henüz ne Elvis Presley, ne Beatles, ne Rolling Stones hiçbirinin adı bile yoktu ve gitar biraz yabancı bir çalgıydı. Evlerde çoğunlukla ut keman benzeri enstrümanlar bulunurdu. Niçin gitarı seçmiştin? Niçin Erol gitarı seçmiştin? Halit abi, gitar benim için çok sesli bir müziği yansıtan bir enstrümandır. Bu bakımdan gitardan istifade etme mücadele ediyordu o, o dönemin düşüncesiyle. çok sesli müzik gereksinimi duyuyorduk o, o dönemlerde gençlik olarak. Ben de bu gitarı onun için elimden düşünmüyordum. Müziğe itilmendeki nedenleri nasıl açıklarsın? Tabii bunu aileden aldığım muhakkak özellikle ailemde ablamdan çok istifade ettim diyebilirim. Evet siz ne diyorsunuz? Ben efendim 8 yıl piyano ders aldım. Annem ut ve keman çalardı. Erol'da Erol müzik yeteneği gördünüz. Evet, ha. efendim ona yardımcı oldum. İlk öğrettiğim müzik Tino Rossi'nin Jatondresi. <laughs> yaşamında bir de Halep'te geçen uzun yıllar var. Evet. O çocukluk yıllarıma tesadüf eder. Babam görevle bulunuyordu orada. Dolayısıyla ben de Fransız mektebine devam ediyordum. Evet. Yani Türk ailesi olarak bulunduğumuz sıralarda. Ne de olsa çevreye uymak icap eder. İnsanda bir e, uyum psikolojisi vardır. E, o dönemin durumuna göre Fransızca müzik olsun, Arapça müzik olsun bunlardan tabi esinleniyordum. Bandıştan Etkilendiğin o tabii. O dönemden hatırında kalan Arap müziklerinden ya da evet. orada duydun müziklerden. Hafızamda olan bir tanesi var. O da annemin kabul günlerinde sık, sık bunu Araplar söylerler. Onların bir geleneksel parçaları, folklorik parçalarıdır. Ben <laughs> ayuna حبك من قلبي يا قلبي أنت Onun dışında sinema var. Bir ailede filmin var. Sinemada iş 20 aşkındır yaptığım filmler. Daha ziyade ne tür rollerde bu filmler? <laughs> Niye güldün? <laughs> Jön oynadık E o zaman Jön yani filmlerde <laughs> kavga sahnelerinde dayak yemeyen kişi. Evet. evet onun dışında festivaller var. Festivalleri ilk başlattık. Üç festival olmuştu. Birincisi Yugoslavya'da olmuştu. İkincisi Bulgaristan'da. Ondan sonrakilerde Macaristan'da. Milli orkestranın i̇şte, Milli orkestra teşkil edil, edilip de gidildiğinde. Bunda işte ilk öncüleri bizleriz. Filmler için olsun, kendi özel şeylerim için yaptığım bütün bestelerin toplamı kesin olarak söyleyemem ama 400 civarında falan olması 400. lazım. Evet. Valla 399'u hakkında hiçbir fikrimi yok diyebilirim ama bir Hele birincisi olan o Little Lucy vardı. Evet. Bundan sonra çok değişik, çok değişik sesli müzik içindeyim Halit abi. Müsaadenli göstereyim size, buyurun.